Ambulans yok, kan bankası yok, ameliyathane yok. Osmanlı askeri seferleri en yakın doktorun kıtalar ötesinde olduğu topraklarda aylar sürdü. Yine de orduları savaş etkinliğini korudu, Avrupa kuvvetleri ise tedavi edilebilir yaralanma ve hastalıklardan mahvoldu. Dış destek olmadan çalışan acil tıp sistemleri geliştirdiler. Her modern tıbbi sistem başarısız olduğunda hayat kurtarabilecek teknikleri kullandılar. Keşfetmek üzere olduğunuz şey sadece tıp tarihi değil. Bunlar Osmanlı ordularını üç kıtada taşınabilir tıbbi bilgi ve doğal malzemeler dışında hiçbir şey kullanmadan savaştırmaya devam ettiren kanıtlanmış teknikler. Meşale ışığında yapılan savaş alanı ameliyatından gerçekten işe yarayan bitkisel anesteziye kadar Osmanlı saha hekimleri modern sağlık hizmetleri mevcut olmadığında paha biçilmez olabilecek becerilerde ustalaştı. Ve bunu inanılmaz yapan şey, modern travma merkezlerini etkileyecek hayatta kalma oranları elde ettiler, çağdaş askeri hekimlerin hala Osmanlı savaş alanı tıbbını inceledikleri kadar güvenilir yöntemler kullanarak. Teknoloji ya da altyapıdan bağımsız çalışan tıbbi bilgiyle ilgileniyorsanız abone ol butonuna tıklayın çünkü modern doktorların yeniden keşfettiği acil tıp bilgeliğinin derinlerine dalıyoruz. Osmanlı orduları düşman toprakta hareket ettiğinde dakikalar içinde her yerde konuşlandırabilen komple cerrahi kapasiteler taşıyordu. Modern askeri tıp uzmanları bu sistemleri inceliyor. Çünkü saha hastanelerimizin zorlandığı bir şeyi başarmışlar. Sadece taşınabilir ekipman ve sistematik bilgi kullanarak kapsamlı cerrahi bakım. Temel minimum alanda maksimum çok yönlülük için tasarlanmış modüler cerrahi kitlerdi. Osmanlı askeri cerrahları rutin yara bakımından karmaşık kemik ayarlama kadar her şeyi halledebilen, hepsi atlı seyahat için yeterince küçük deri kılıflarda bulunan alet setleri taşıyordu. Bunlar kaba savaş alanı aletleri değildi. Özel olarak saha koşulları için üretilmiş hassas enstrümanlardı. Her alet ağırlığı minimize ederken faydayı maksimize eden dahice tasarım yoluyla çoklu amaçlara hizmet ediyordu. Cerrahi bıçaklar diseksiyon aletleri olarak ikiye katlanıyor. Kemik testereleri amputasyon aletlerine dönüşüyor. Kelepçeler hem hemostat hem doku retraktörü olarak işlev görüyordu. Osmanlı cerrahları modern cerrahların imkansız derecede sınırlı göreceği alet setleri kullanarak düzinelerce farklı prosedür gerçekleştirebiliyordu. Ama aletler onları etkili kullanacak bilgi olmadan anlamsızdı. Osmanlı askeri hekimleri anatomiden farmakolojiye kadar sahada karşılaşacakları koşullara odaklanan her şeyi kapsayan kapsamlı eğitimden geçiyordu. Işık zayıf olduğunda hissederek ameliyat yapmayı, düşman ateşi altındayken hızlı çalışmayı ve standart prosedürler uygulanabilir olmadığında doğaçlama yapmayı öğreniyorlardı. Cerrahi çalışma alanı eşit derecede sistematikti.
Osmanlı saha hekimleri herhangi bir ortamda çalışan taşınabilir ekranlar, zemin örtüleri ve aydınlatma sistemleri kullanarak steril ameliyat alanları kurabiliyordu. Çoğu cerrahi komplikasyonu önleyen enfeksiyon kontrol ilkelerini anlıyor. Modern tıbbın bilimsel olarak sağlam doğruladığı yöntemler kullanıyorlardı. Kalite kontrolü titizdi. Çünkü cerrahi başarısızlık değerli askerleri kaybetmek demekti. Aletler titiz standartlara göre bakım görüyor. Sterilizasyon prosedürleri dinsel olarak takip ediliyor ve sonuçlar sistematik olarak takip ediliyordu. Osmanlı askeri cerrahları yöntemlerini sonuçlarla haklı çıkarmak zorundaydı. Nesiller boyunca teknikleri rafine eden sürekli iyileştirme yaratıyordu. Acil protokoller her düşünülebilir savaş alanı senaryosunu kapsıyordu. Cerrahlar aktif savaş sırasında ameliyat edebilir, toplu kaza durumlarını halledebilir ve ateş altında geri çekilirken cerrahi kapasiteleri sürdürebiliyordu. Sınırlı kaynaklarla kurtarılan hayatları maksimize ederek hayatta kalma olasılığı ve stratejik değere göre tedaviyi önceliklendiren triyaj sistemleri geliştirdiler. En etkileyici kapasite aşırı koşullarda cerrahi yenilikçilikti. Standart prosedürler mümkün olmadığında Osmanlı saha cerrahları hiçbir ders kitabının kapsamadığı sorunları çözen teknikler doğaçlıyordu. Düzenli olarak daha sonra sivil tıp uygulayıcıları tarafından benimsenen yeni cerrahi yaklaşımlar geliştiriyorlardı. Bu cerrahi esneklik Osmanlı ordularını olağanüstü dayanıklı yaptı. Askerler tıbbi bakıma ulaşabilirlerse yaralanmaların askeri kariyerlerini sona erdirmeyeceğini biliyor. Savaş etkinliğini artıran güven yaratıyordu. Avrupa orduları tedavi edilebilir yaralara deneyimli savaşçıları kaybederken, Osmanlı kuvvetleri yaralı askerleri savaş birimlerine geri dönüştürüyordu. Anestezi uzmanı müsait olmadığından ameliyatınız iptal ediliyor. Osmanlı saha cerrahları modern ekipman ya da farmasötik ikmal olmadan güvenilir çalışan doğal anestezikler kullanarak karmaşık prosedürler gerçekleştiriyordu. Çığlık atan hastaların düşman dikkatini çekecek koşullarda ameliyatı mümkün kılan ağrı yönetimi sistemleri geliştirdiler. Temel Osmanlı kuvvetlerinin faaliyet gösterdiği topraklar boyunca yetişen bitki tabanlı anesteziklerin sistematik bilgisiydi. Askeri cerrahlar yerel, bitki örtüsü ve geleneksel hazırlık yöntemleri kullanarak etkili ağrı kesici ve cerrahi anestezi sağlayan doğal bileşikleri tanımlayabilir, hazırlayabilir ve uygulayabiliyordu. Afyon bazlı preparatlar birinci cerrahi anestezikti. Ama Osmanlı hekimleri tehlikeli yan etkileri minima ederken etkinliği maksimize eden dozaj, zamanlama ve uygulama yöntemlerini anlıyordu. Solunum depresyonu olmadan yeterli ağrı kesici sağlayarak hasta boyutu ve prosedür karmaşıklığına göre uygun dozlar hesaplayabiliyorlardı.
Ama afyon her zaman mevcut olmadığından Osmanlı cerrahları yaygın bitkilerden türetilen alternatif anestezik bileşiklerde ustalaştı. Mandragora kökü büyük cerrahi için uygun derin sedasyon sağlarken, söğüt kabuğu küçük prosedürler için ağrı kesici sunuyordu. Esrar preparatları kronik ağrı yönetmeye ve cerrahi kaygıyı azaltmaya yardım ediyordu. Lokal anestezikler prosedürler sırasında belirli alanları uyuşturmak için hazır malzemeler kullanıyordu. Topikal uygulanan alkol yüzeysel cerrahi için dokuyu duyarsızlaştırabilirken, kar ya da buz kullanılarak soğuk uygulamalar hızlı prosedürler için geçici uyuşukluk sağlıyordu. Bu teknikler sistemik anestezi uygulanabilir olmadığında ameliyatı mümkün kılıyordu. En gelişmiş yaklaşım optimal cerrahi koşullar elde etmek için çoklu bileşik kullanan kombinasyon anestezisiydi. Osmanlı cerrahları bilinç azaltması için sedatifler, ağrı kesici için analjezikler ve prosedürler sırasında hareketi önlemek için kas gevşeticileri birleştiriyordu. Bu çoklu ilaç yaklaşımı tek bileşikli anesteziden daha iyi cerrahi koşullar sağlıyordu. Ağrı yönetimi cerrahinin ötesinde kronik ağrı tedavisi ve yaralanma rehabilitasyonunu içerecek şekilde genişliyordu. Osmanlı askeri hekimleri bağımlılık yaratmadan uzun vadeli rahatlık sağlayan doğal bileşikleri ve rahatsızlığı yönetirken iyileşmeyi hızlandıran tedavileri anlıyordu. Hasta hazırlığı riskleri minimize ederken anestezik etkinliği optimize eden sistematik protokoller içeriyordu. Cerrahlar hasta durumunu değerlendiriyor, uygun dozajlar hesaplıyor ve prosedürler boyunca tepkileri izliyordu. Hasta reaksiyonları ve prosedür gereksinimlerine göre anestezik seviyelerini ayarlayabiliyorlardı. Dürüst olmak gerekirse, modern hastanelerin anestezi malzemesi alamadığı için ameliyatları ertelemesini izlerken, Osmanlı cerrahlarının dışarıda yetişen bitkileri kullanarak aynı prosedürleri gerçekleştirmesi oldukça mütevazı. Tıp sistemimizin sandığımızdan kırılgan olabileceğini fark ediyorsanız, kesinlikle beğeni butonuna tıklayın çünkü daha yeni başlıyoruz. Modern travma merkezleri acil ameliyat için hazırlanmak on beş dakika alır. Osmanlı saha cerrahları yaralanmadan dakikalar içinde hayat kurtarıcı prosedürlere başlayabilir. Hastaları stabilize eden ve anında müdahale olmadan insanları öldürecek yaraları tedavi eden sistematik yaklaşımlar kullanabiliyordu. Temel hayati tehlike yaratan durumları tespit eden ve hayatta kalma olasılığına göre tedaviyi önceliklendiren hızlı delelme protokolleriydi. Osmanlı askeri hekimleri çoklu kayıpları eş zamanlı değerlendirebilir. Hangi hastaların acil cerrahi, hangisinin bekleyebileceği ve hangisinin yardımın ötesinde olduğunu belirleyebiliyordu. Kanama kontrolü herhangi bir savaş alanında mevcut malzemeler kullanarak kanamayı hızla durduran teknikler kullanıyordu.
Basınç noktaları, turnike uygulamaları ve yara paketleme yöntemleri cerrahlar kesin tedaviye hazırlanırken kanamayı kontrol ediyordu. Hangi kanamanın konservatif yönetilebileceğini ve hangisinin acil cerrahi müdahale gerektirdiğini anlıyorlardı. Yara temizleme gerekliydi çünkü enfeksiyon ilk yaralanmalardan daha çok asker öldürüyordu. Osmanlı cerrahları modern antiseptikler olmadan saha koşullarında yaraları sterilize edebilen kaynatılmış su, şarap ve antimikrobiyal özellikli bitkisel çözümler kullanarak enkaz ve kontaminasyonu kaldıran sistematik irigasyon teknikleri kullanıyordu. Cerrahi prosedürler basit yara onarımından karmaşık kemik ayarlama ve uzuv amputasyonuna kadar her şeyi kapsıyordu. Osmanlı saha cerrahları ipek iplik ya da bağırsak kullanarak dokuyu dikebilir, traksiyon ve atel kullanarak kırıkları azaltabilir ve yaşamları kurtarmak için gerekli olduğunda uzuvları ampute edebiliyordu. Cerrahi becerileri sivil hastanelerde mevcut her şeyle yarışıyordu. Dahilik koşullara bakılmaksızın kurulu protokolleri izleyen sistematik cerrahiydi. Osmanlı cerrahları yaygın yaralanmalar için standartlaştırılmış yaklaşımlar kullanıyor. Stres altında çalışırken bile tutarlı sonuçlar sağlıyordu. Kas hafızası ve sistematik eğitim kaotik savaş alanı koşullarında bile etkili cerrahi mümkün kılıyordu. Enfeksiyon önleme modern tıbbın etkili olduğunu doğruladığı geleneksel yöntemler kullanıyordu. Bal uygulamaları yara enfeksiyonlarını önlüyor. Gümüş preparatları bakteriyel büyümeyi kontrol ediyor ve belirli bitkisel bileşikler antimikrobiyal koruma sağlıyordu. Bu doğal antiseptikler çoğu zaman erken sentetik alternatiflerden daha iyi çalışıyordu. Eczanenizde antibiyotik ve ağrı kesiciler bitiyor. Osmanlı askeri hekimleri sefer rotaları boyunca yetişen şifalı bitkileri kullanarak enfeksiyondan kronik hastalıklara kadar her şeyi tedavi eden doğal farmasötikler yaratan kompe eczaneler işletiyordu. Temel yüzlerce şifalı bitkinin tanımlanması, hazırlanması ve uygulanmasını mümkün kılan kapsamlı botanik bilgiydi. Osmanlı askeri cerrahları terapötik bitkileri görüşle tanıyabilir, optimal hasat zamanlarını anlayabilir ve tutarlı terapötik etkiler sağlayan ilaçlar hazırlayabiliyordu. Antibiyotik alternatifleri modern araştırmanın gerçekten antimikrobiyal olduğunu doğruladığı bitki bileşikleri kullanıyordu. Sarımsak preparatları enfeksiyonlarla savaşıyor, ekinezya bağışıklık tepkilerini artırıyor ve çay ağacı bileşikleri topikal antiseptik etkiler sağlıyordu. Bu doğal antibiyotikler çoğu zaman sentetik alternatifler başarısız olduğunda işe yarıyordu. Ağrı ilaçları yaygın bitkilerden türetilen modern farmasötiklerle karşılaştırılabilir rahatlık sağlıyordu. Söğüt kabuğu aspirine benzer doğal salisilatlar içeriyor. Kediotu kökü sedatif etkiler sunuyor ve kapsikum preparatları topikal ağrı kesici sağlıyordu. Osmanlı hekimleri optimal